Kalk doğrul Ayrılma güzelden, Yardımcın ezelden.
Erkeklerden daha çok çıkıyor. Ablalar sizde.
Çatık kara gözün, Namustur her söz.
Bir dakika. Bir şey rica edebilir miyim? Bir istirhamım var sizden. Meto bir dakika. Hanım ablalar sizi şöyle biraz alabilir miyim? Orayı açalım şöyle rica ediyorum. Şu tarafa doğru biraz. Şöyle arkaya doğru rica ediyorum. Şimdi sıra size de gelecek. Şimdi göreceğim. Dün erkeklerle bayanları yarıştırmıştım. Erkekler söyledi önce, sonra bayanlar söyledi. Ama bugün tersini yapıyorum. Önce bayanlar, sonra erkekler. Okey? Erkekler duruyoruz şimdi. Ablalar, akı en yüksek kim söyleyecek ona göre not vereceğiz. Hazır.
Ne varsa
Bayanlarda ver coşkuyu.
Haydi Anadolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu.
Şimdi.
Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa Edirne'den Kars'a.
Hazırız.
Haydi Anadolu.
Şimdi erkeklerde favori sizsiniz. İnşallah siz kazanırsınız. Hadi. Birinci çeyrek altın verdireceğim. Şaka yaptım. Hadi gençlik, kendinize güveniyorsunuz. Hadi bakalım. Ablalar siz duruyorsunuz.
Dönersen kendine, gün senindir yine, dönüp tarihine. Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk çırasını.
Süper.
Dönersen Gün senindir yine, dönüp tarihine.
Hep beraber söylüyoruz.
Sil gönül pasını.